3 sanığa, Güran ailesindeki 3 sanığa, anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran, amca Salim Güran'ın iştirak halinde kasten çocuğu öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Bu 3 sanık mahkemenin görüşü şu yönde: Nevzat Bahtiyar için olay yerine gittiğinde çocuğun ölmüş olduğunu değerlendirip sadece onu taşıdığı, delilleri gizlediği ve sakladığı için de 4 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Oldukça önemli bir duruşma. Tüm Türkiye bu sonucu bekliyordu. Artık o davada karar çıktı. Anne suçsuz olduğunu söyledi, beraatini istedi. Amca ve Enes de yine aynı şeyi söyledi. Amca Salim Güran, yeğenim benim canımdır. Ben asla onu öldürmedim dedi. Yine anne de abi de aynı şeyleri söylediler ve 3 sanık kasten öldürme suçundan, iştirak halinde kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Nevzat Bahtiyar ise o cesedi taşıdığı için, kolluk birimlerine söylemediği için, gizlediği için de 4 yıl 6 ay hapis cezası verildi.